Ya ben neden bunu açtım ya? Ne alaka bu? Çünkü dersimiz 5 duyu organı arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi 5 duyu organımızı öğreneceğiz. O zaman videomuza ilk başta geçelim. Burada ilk önce bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi. İsimlerini ilk başa yazdım. Göz, kulak, burun, dil, deri. Bunları biliyorsunuz. Şimdi burada bir adamımız var. Adamın dibi. Onun yüzü yok. Bildiğin elleri yok. Onları çizeceğiz. Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle kulaklarını kulak cam. Şeylerini çizdik. Gözünü çizdik. Şimdi burnunu da çizdik. Kulağını çizmişiz. Evet. Ağzımız da tamam. Şimdi ellerimize geçelim. Aslında el bir duyu organı değil arkadaşlar. Ama el orada deri işini alıyor. Evet arkadaşlar, nasıl oldu abuz ettiğimiz? Neyse, devam ediyoruz. Burada çok güzel bir etkinliğimiz daha var arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz sizce? Evet, duyu organlarıyla eşleştiriyoruz. Burun burada ne alır? Çiçeği alır değil mi? Koku alma duyumuz çünkü. Hemen size şöylesini göstereyim. Evet, böyle. Ağzımız ne yapar? Yemek yer. Yani ağzına yemek alır. O yüzden şöyle patates kızartmamıza eşleştiriyoruz. Oo, göz. Ne olabilir sizce? Tabii ki de fotoğraf. Arkadaşlar o bir fotoğraf. Farklı bir şey değil. Kulak. Bak bu güzelmiş. Arkadaşlar bunu ben tam yöneticilerimiz çizemedi. Bu bir kulaktan kulağa oynuyorlar. O bir şey söylüyormuş. Ve son olarak deri de güneşte kaldı. Eğer güneşe çok zaman geçirirsek ne olur? Derilerimiz pişer arkadaşlar. O zaman diğer sayfamıza geçelim.
Hah. Geldik. Şimdi arkadaşlar burada kelimelerimiz var. Aklınıza ilk gelen şeyi yazacağız. İlk önce birinciyle başlayalım. Koku. Neyle kokularız? Burun alırız. Yani burunla alırız. Böyle. Burun. Evet arkadaşlar. İkinciye bakalım. İkinci neymiş? Hissetme. O ne? Arkadaşlar siz tam bilmezsiniz ama bu deri. Hoppala. Üçüncüsü görme. Demek ki bu görme organımız. Yani göz. Arkadaşlar. <gasps> Dördüncüye geldik. İşitme. İşitme kaybı olanlara bu arada selamımızı gönderiyoruz. Ama duyamazlar zaten. O yüzden selamlarımızı gönderemiyoruz. Bunda aklınıza kulak gelir. İşitme. Birazdan size şarkıyı da açacağım arkadaşlar. Siz oradan daha iyi anlarsınız ve beşinci olarak da tatma. Yani dil. Çok kişi bunu karıştırıyor arkadaşlar. Ağız diye bir tane duyu organı yoktur. 5 tane duyu organımız var. Neydi? Göz, kulak, burun, dil, deri. O zaman bakıyoruz ve şarkımızı baştan açıyoruz. TMS yazıyor. Hadi bakalım.
Dışarıda sıcak bir hava vardı. Çiçek kokuları bahçeyi sardı. Tonguç'u gördüm, şarkıyı çaldı.
Aslında televizyon göstermeye gerek yok.
Şarkının nakaratı dilime dolandı. Göz, kulak, burun, dil ve deri.
Göz, kulak.
Duyu organıdır her biri.
Siz de bunları hatırlayın.
Bunları bilmiyorduk önceleri. Tonguç'la yürüyelim hep ileri. Bana derler göz, görme organı.
Bakın göz.
Çevrendeki varlıkları gör ve tanı. Unutma görme şansı olmayanı. Anla ve yardımlaş, mutlu eder insanı. Benim adım kulak, işim işitme.
Kulak bu.
Çevrendeki sesleri duy ve dinle. Anlaşabilirsin işaret diliyle. İşitme şansı olmayan biriyle. Etraftaki kokuları bana sorun.
Burun.
Soluk alıp veririm, adım burun.
Şöyle.
Soluduğunuz havayı temizliyorum. Soğuk havalarda bir de ısıtıyorum.
Heh, tamam.
Tat alma organıyım, adım dil. Yiyip içtiklerinin kıymetini bil.
Kıymetini bil.
Tatlı tuzlu acı ekşi çeşit çeşittir.
Burada
Yutmak ve konuşmak görevlerimdir.
yazar zaten ne dediği.
Burunla aramızda vardır ilişki.
Burun tıkalıysa ben de yapamam işimi. Kokusunu alamadığın yiyeceği, tadını alamadan geçmişim.
Neyse olsun arkadaşlar, ben size bu kadar göstereyim.
Dokunma duyu organı pençe, kaplarım vücudundaki her yeri.
Bunu Tonguç elim hep ileri yazdığınızda çıkar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki şeyimizde görüşürüz ve bay bay.
Algılarım sıcak soğuk yumuşak sert cisimleri, burun yüzeyini azaltır.